Arkadaşlar, cumartesi sabah saat altıda Frankfurt çevresinden yola çıktık. Şu an Bulgaristan'da bir tamirhanedeyiz. Yola çıktığımızda Sıla Yolu Türkiye'me kayıt olduk WhatsApp grubuna. İyi ki olmuşuz. Bulgaristan'a girince arabamız arıza verdi. Oradan Sıla Yolu Türkiyem grubundan Mesut Bey'e ulaştık. Mesut Bey de Hüseyin Usta'ya ulaştı burada Bulgaristan'da. Onlar bir çekici yolladılar. Getirdiler bizi buraya tamirhaneye. Pazar olduğu için parçaları bulamadılar. Bizi bir otele yerleştirdiler. Allah razı olsun onlardan. Hüseyin Bey olsun, Mesut Bey olsun. İkisi de hiç bizi habersiz bırakmadı. Arabamız şu an bitmiş durumda. Bir saat daha bekleyeceğiz. Yaptıkları işlemlerde kuruma süreci varmış. Ondan sonra yola çıkacağız. Herkese tavsiyem Sıla Yolu Türkiye'me üye olun, yolda kalmayın.